Kuş da tepemizde ötüyor. Hayırdır inşallah. Evet, Almanya bugün yanıyor. Resmen cayır cayır ateş ediyor. Öyle sıcak, öyle sıcak ki anlatamam sizlere. Gerçekten çok sıcak. Tansiyon hastası olanların Rabbim yardımcısı olsun. Öyle böyle sıcak değil. Şöyle göstereyim. Belki de sıcak havayı sevenler bile olabilir. Sıcak havada sen ne yapıyorsun dışarıda demeyin. Evet. Yine ben duramadım. Dışarılara geldim. Allah bereket versin. Karnımız doydu. Gözümüz de doydu sıcakla. Şimdi doğru yavaş yavaş gidiyoruz bakalım. Dediğim gibi ben çok seviyorum böyle yerleri. Deniz, su beni resmen çekiyor. Kuş da doğruladı duyduğunuz gibi. Hadi bakalım. Hepimiz için güzel bir gün olsun inşallah diyerekten yavaş yavaş şöyle yolumuzu alalım. Şuradan geçelim mi? Şöyle perdenin sallandığına bakmayın. Öyle sıcak öyle sıcak ki bir de böyle normal dışarısı otuz derece ise terasın altı daha da bir fazla oluyor. O yüzden resmen burası yanıyor. Bu arada eşim de dışarıda hemen boya yapıyor. Göstereyim size de. Evet, güneşten şey oluyor ama bakın şöyle göstereyim. Bugün daha belli olmuş.
Tabii. Otur derine.
Değil mi? Dün akşam birazcık boyamıştı. Ondan akşam belli olmadı ama gündüz gözüyle daha da güzel bembeyaz. Şöyle dışarısını, hatta karşı duvarımız var. Şöyle karşı duvarı da. Ama ben nereye çektiğimi hiç görmüyorum güneşten.
Biraz geli buraya.
Evet, bir de güneş çok güzel oldu. Tertemiz. Şöyle boyandı. Ondan sonra yine şöyle merdivenin kenarlarını, bu böyle dışarısı için özel dışarısı boyası. Beyaza karar verdik. Hem iç açar diye şöyle açık renk altlarını yapıyor. Burası da böyle beyaz oldu. Güzel olmuş, tertemiz. Aslında çocuk olacak da şu açarsın şöyle küçük şeyle yapacaksın ama yerler biraz zor oluyor.
Biraz zor renk.
Neyse. Çok sıcak, çok sıcak, inanılmaz sıcak.
Onu fırça atıyorum ben. Onu fırça atıyorum ben ya.
Fırçayla değil mi?
Ha ya fırça yapıyorum.
Resmen kaynıyor dışarısı, cehennem gibi. Çok kalmamış, evet. Şöyle göstereyim. Burası bizim bakın çalışma alanımız. Gayet güzel, tertemiz oldu. Şöyle buraya eşim muşamba yapmıştı. Muşamba yapınca daha kolaylık oldu. Burayı hemen ben böyle zaten şurada bakın böyle musluğumuz var. Tabii şimdi çalıştığımız için biraz pis görünüyor yani. Boyayla falan uğraşıyoruz. Tertemiz bir temizliyor, mis gibi oluyor. Gayet de güzel oldu yani bahçe olunca. Bence musluk olması lazım.
Önce en azami şey olması lazım, olması lazım olmuyor.
Evet. Burası da çok güzel oldu. Derli toplu, düzenli. Burayı beğendim şu.
Ayakkabıları bir koyayım da. Tekrardan geçenlerde yine Aldi'ydi değil mi aldığımız yer? Şu malzeme koyduğumuz şeyleri, parçaları. Tekrar Aldi'den bir paket daha aldık. Böyle değerlendireceğiz, değerlendireceğiz yani. Diyemedim de Türkçesini. Çok güzel oldu. Sağda solda gezmektense gayet güzel yani, başarılı. Evde çayımız kalmamış. Sabah son çayı demledim. Bunların olduğunu biliyorum da böyle fazla fazla alıp aşağıda depomuza koyuyorum. Gerçekten çok iyi oluyor. Bakın pazar günü, günlerden pazar. Nerede çay bulacağım? Türkiye gibi burası bir yerler açık değil ki. O yüzden her şeyden fazla alıyor diye bazıları laf ediyor ama eline geliyor hemen. Şunu da evde olduğunu bile unutmuşum. Allah'tan bu da varmış. Ben böyle ikisini karıştırıyorum bunların. Çaylarımızı getirdim. Ondan sonra şöyle. Bitti mi işleriniz, bitmedi mi?
Bitti, az kaldı.
İyi bakalım. Yemek yapacağım. Aşağıdan depodan bunlardan da getirdim. Burada yok Fulya. Tam şöyle sıcak havaya uygun yakışan mis gibi yaz pilavı. Bunu kışın yapsanız ne lezzet oluyor ne bir şeyi. Şöyle hemen göstereyim. Domatesli, kapya biberli, soğanlı, baharatlı çok güzel oluyor. Şöyle hemen göstereyim. Her zaman gösteriyorum. Bu baharat inanılmaz güzel. Her şeye yakışıyor. Zaten içerisindekiler de yemeğe kullandığımız şeyler. Bakın sebzeler. O yüzden güzel bir pilav olacak şimdi. Fasulyemiz de hazır. Hemen diğer yemeklere geçelim. Hadi bakalım. Hemen şöyle göstereyim. Artık dondurmasız evde saat dakika geçmiyor. Tam zamanı. Sıcaklarda hemen şöyle bir Kaufland'dan dondurma alıp geldik. Çocukların en çok sevdiği dondurmalar şöyle. Bir de karışık çilekli, çikolatalı, vanilyalı. En çok bunları seviyorlar. Şöyle ayız şeyimiz vardı evde ama dedim ikinci de olsun. Hemen bir tane de böyle bundan aldım. Şöyle tam yerine bulsun. Ondan sonra karışık kafama göre ne varsa işte çocukların sevdiği. Ondan sonra bulaşık deterjanı aldım. Pizza aldım tekrardan. Şöyle geçen de almıştım. Zaten bunu bizim evde çok seviyor çocuklar. Hemen fırına at. beş dakikada yemek hazır. Pizzalardan aldım. Ondan sonra normalde Semih bunun Lidl olanı daha çok seviyor ama bugün Lidl'e gidesim yoktu. Kaufland'dan aldım geçtim hemen. Mozzarella aldım. Şöyle Balıklarımız var. Her zaman aldığımız balık aldım. Ondan sonra şöyle ketçaplı cips aldım. Tuzlu, ketçaplı. Ben genelde ketçaplı biraz mayhoş olduğu için onu daha çok seviyorum. Evde diğerlerinden bayağı vardı. Sıcak havalarda patates salatası olsun, krav salat olsun işte. Bu krav salat ne oluyordu ya? Lahana salatası mı? İşte bilmiyorum. Yani anlamışsınızdır. Bunlar çok güzel oluyor. Hemen pratik. Bir de böyle aldım. Bisküviler aldım şöyle işte. Ondan sonra şöyle iki tane hemen makarna aldım. Değişikleri varmış da şu modelden yokmuş evde. Bunu aldım. Ondan sonra bugün genelde çocuklara çalıştım. Şöyle bakın. Haribo ama şurada nerede yazıyordu veganı? Şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Vegan yani. Bakın böyle vegan. Sonra Haribo diye yazmayın. Böyle bunlardan aldım. Çilekli. Ondan sonra şöyle kakaolu olanı, çikolatalı olanı. Olmazsa olmaz ekmek. Ekmek evin demirbaşı. Ekmek yoksa evde hiçbir şey yok gibi. Hemen bir ekmek aldım şöyle. Ondan sonra ben genelde böyle Semih, Melih üçümüz böyle siyah ekmek seviyoruz. Beyaz hiç olmasa aramayız. En iyisi, en sağlıklısı bence siyah ekmek. O yüzden kendimize de böyle siyahlardan aldım. Şöyle bir tane de kornişon aldım. Hemen bunları yerleştireceğim erimeden. Hava sıcak olduğu için dondurmalar biraz durunca hemen erimeye başlıyor. O yüzden hemen hızlıca dolaba atalım. Hadi bakalım. O zaman birazdan yine videomuza devam ederiz. Görüşürüz. Ne gelecek ben de bilmiyorum artık, bakalım. Ay! Ay resmen gözüme giriyordu bu böcek var ya. Allah'ım ya Rabbi.
Çok fena ama ya.
Evet. Bence telefonun ışığına geliyor.
Hemen Almanların en çok sevdiği şeymiş o.
Tam gözüme giriyordu ya.
Böceğiymiş. Bunlarla dursun tertemiz, yarın devam ederiz.
Neyse, böcek aklımı karıştırdı. Size bakın şöyle şunu göstereyim.
Hayır ama.
Buralar böyle bembeyaz. Odun külü. Mangalda kullanmış olduğumuz odunların küllerini ben daha önce bilmiyordum. Bu şekilde böyle domateslerin köklerine doğru atarsanız, yani böyle serperseniz domateslerde hastalanma olmuyormuş. Mesela
Genelinde, genel yiyecek bitkilerde olmuyor.
evet.
Ağlıyorum benim.
Yapraklarında sararmalar, küflenmeler, bozulmalar, böceklenme olmuyormuş. Işığımız yanıyor, arkadan takıldı galiba. Böyle deneyebilirsiniz külleri. Gerçekten kül çok işe yarıyormuş. Ben de yaptım bu şekilde, bakalım. Ama böcek hakikaten ışığı geliyor. Ha şurada. Seranın üzerinde koşuyor.
Hem o koku veriyor hem lekeleri çıkarıyor, tamam mı? Bol bol sıkın.
Okay.
Hadi bakalım. Herkes bir şeye peşinde. Kimisi arabasını <laughs> temizliyor, kimi bir şeyler yapıyor. Ben de mutfaktayım. Hemen şöyle yoğurdumuz az kalmış. Taze süt almıştım. Hemen bir şöyle yoğurt yapayım. Bu arada şöyle gaz ocağımı getirdim. Gaz ocağı inanılmaz hemen hızlı oluyor. Hızlı bir şekilde olduğu için şöyle güzelce yapalım. Semih'le Melih de arabalarını temizleyeceklermiş. Evden makineye götürdüler. Koltuk yıkama makinesini. Arabayı silsinler bakalım. Hadi şöyle ben de her taraf toparlandı. Süpürge yapacağım. Bir şöyle süpürgem kaldı. Bu arada benim evdeki robot süpürgem. Bu halıyı ben Türkiye'den getirmiştim. Şu kenarları şey olduğu için işte anlayamadım. Örgülü şu ipler olduğu için robot içine çekiyor. O yüzden takılıyor normal. Şimdi hemen süpürge çıkaracağım. Yani robotlar için bu halı kullanışlı değilmiş. Onu fark etmiş olduk. Kirazlardan denemek istedim tekrar da. Bizim kirazları gösterelim şöyle. Hatta bir dakika. Şu ilerisinde daha da çok var. Burada biraz zor görünüyor da ağacın altında. Bakın ağaç komple böyle simsiyah kiraz. Benim çocuklar parayla olduğum bir şeyi seviyorlar. Kendi bahçemizde oldu mu özellikle Semih'le Melih hiç ellemezler. Artık kirazların zamanı geçti. Simsiyah kaldı böyle dalında. Fulya ile biz, Fulya Funda bir de ben üçümüz yedik ama nereye kadar yiyeceğiz? Bakın simsiyah kaldılar böyle. Bayağı da çoktu bu sene. İşte benim çocuklar yemiyor yani. Kiraz ağacımız var, ellemiyorlar. Elma ağacımız var. Bakın elmayı da göstereyim. Hatta eşim şöyle. O kadar çok elması var ki yamukmuş ağaç. Böyle bir şey yaptı. Yıkılmasın diye. Umarım görünür ama şöyle yakına gelmem lazım. Bakın elma da öyle. İnanılmaz çok elması var. İnip de aşağıya bir tane koparıp yemezler. Öyle yani. Kendi bahçende oldu mu değeri olmuyor. Kızlar yiyor ama oğlanlar hiç ellemiyorlar.